Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can ve hayranlarından yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizin için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı Can her şey kanalımdan paylaşıyorum ve da devam edeceğim. Kanalıma izlemede kalın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.